MMA'in ilk yıllarında Brezilya ve Japonya gibi ekoller önemli başarılar elde ederek UFC'de oldukça yer kapladılar. Son 10 yılda ise yükselmekte olan yeni bir Kafkasya ekolü mevcut.
Crazy has it been watching all these dudes from Dagestan just invade MMA?
Oh my God. I knew it. Started fighting, I said, man, when these Russian dudes from these regions start to come, it's going to be a problem.
Ancak Brezilya 200 milyon, Japonya ise 120 milyonluk devasa nüfuslara sahip olan iki ülkeydi. Kafkasya'nın nüfusu ise sadece 22 milyon. Dünya nüfusunun %0.2'sinden daha az. Buna rağmen UFC'de sıralamada bulunan 128 dövüşçünün 14'ü Kafkasya bölgesinden. Erkeklerde ise 8 şampiyondan 4'ü Islam Makhachev, Magomed Ankalaev, Merab Dvalishvili ve Ilia Topuria. Aynı şekilde Kafkasya'dan.
If you want your son high level wrestling, send him 2-3 years Dagestan and forget.
Kafkasyalı şampiyonlar sadece UFC ile sınırlı değil. PFL ve One FC gibi diğer büyük MMA organizasyonlarında da birçok Kafkasyalı şampiyonu görmemiz mümkün. Peki bu adamların sırrı ne? Neden bu kadar zor kaybediyorlar ve kısa sürede MMA dünyasını nasıl ele geçirdiler?
Train and a lob. That's it. How the fuck are you gonna beat that guy?
Kafkasya halkları tarih boyunca birçok büyük güçle savaşmak zorunda kaldı ve bu savaşlar onların savaşçı bir kültüre sahip olmalarını sağladı. 13. yüzyılda Cengiz Han Kafkasya'ya girdiğinde bölge halkı büyük bir direniş gösterdi. 16. ve 18. yüzyıllar arasında ise Osmanlı İmparatorluğu ve Safaviler Kafkasya'da nüfus sahibi olmaya çalıştı. Bu dönemde Kafkas halkları bu çekişme arasında kendini korumak için sürekli savaştı. 18. yüzyılda ise yaklaşık 100 yıl süren Kafkas-Rus savaşları bölge halkının en büyük direniş hareketlerinden biri oldu. İmam Şamil liderliğindeki Dağıstanlılar ve Çeçenler Rus Çarlığına karşı destansı bir mücadele gösterdi. Gerilla savaşı, pusular ve bireysel dövüş yetenekleri sayesinde Kafkas halkları uzun süre Rus ilerleyişini durdurmayı başardı. Ancak 1864 yılında Ruslar nihayet bölgeyi tam olarak ele geçirebildi. Daha sonra ise Kafkas halklarının büyük bir kısmı Osmanlı topraklarına göç etmek zorunda kaldı. Sovyet dönemi Kafkas coğrafyası için kısmen sakin geçti. Ancak 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından 3 yıl sonra başlayan Çeçen Savaşları 2010'a kadar devam etti. Ermenistan ve Azerbaycan arasında gerçekleşen iki Karabağ Savaşı ve 2008 yılında gerçekleşen Rusya-Gürcistan Savaşı bölgedeki gerilimi yükseltti. 2010'lardan itibaren bu coğrafyada savaşlar durdu. Ancak yüzyıllardır süregelen savaşçı ruh kaybolmamıştı. Sadece başka bir arenaya taşındı. Kafkasya'nın gençleri atalarının direniş mirasını artık savaş meydanlarında değil dövüş sporlarında yaşatıyorlar. Bugün dünyanın dört bir yanında MMA, güreş ve boks gibi branşlarda Kafkasyalı sporcular tarih boyunca süregelen mücadele geleneğinin modern temsilcileri haline geldi.
1919'da Kızıl Ordu Kafkasya'yı işgal etmeye ve bağımsız devletleri zorla Sovyetler Birliği'ne katmaya çalıştı. 1922'de Sovyetler Birliği'nin kurulmasının ardından aynı sene Kafkasya tamamen Sovyetler Birliği'ne dahil edildi ve Transkafkasya Sovyet Federatif Sosyalist Cumhuriyeti kuruldu. Sovyetler Birliği özellikle spor ve fiziksel eğitim alanlarında büyük yatırımlar yapan bir devletti. Sovyetlerin hedeflerinden biri uluslararası arenada spor alanında diğer ülkelere üstünlük sağlamaktı. Bu doğrultuda özellikle güreş ve dövüş sporları büyük bir önem kazandı. Sovyet yönetimi Kafkas halklarının güçlü güreş ve dövüş geleneğini modern spor sistemleriyle birleştirerek onları dünya çapında başarılı sporculara dönüştürdü. Kafkasya'daki büyük şehirlere spor okulları kuruldu. Özellikle Dağıstan, Çeçenistan ve Gürcistan'da güreş ve sambo akademileri açıldı. Dağıstan'ın Mahaçkale şehri güreş ve sambo eğitiminin merkezlerinden biri haline gelmişti. Spor okulları tamamen devlet tarafından finanse ediliyordu. Sovyet dönemi boyunca Kafkasya'daki gençler daha çocuk yaşta spor okullarına yönlendirildi. Özellikle yetenekli çocuklar spor akademilerine alınarak olimpiyat düzeyinde eğitildiler. Bu durum günümüzde bile devam eden her Kafkasyalı erkek güreş veya dövüş sporları ile ilgilenmelidir kültürünü yarattı. Bunların sonucu olarak bu coğrafyada onlarca olimpiyat madalya sahibi Kafkas sporcu çıktı. En başarılı isim ise yakın zamanda hayatını kaybeden 3 olimpiyat ve 6 dünya şampiyonluğu madalyası bulunan Saiteyev'di. Sovyetler Birliği'nin dövüş sporlarına etkisinden bahsetmişken Sambo'dan ayrıca bahsetmemiz şart.
They do Sambo, which is as perfect a base for mixed martial arts as you can find.
Yeah. Yeah.
Because they're punching and kicking each other and stuff already and grappling and doing everything. So
Sovyetler Birliği'nin askeri eğitim ve dövüş teknikleri üzerindeki yeni yaklaşımlar bu dövüş sanatının doğmasına zemin hazırlamıştı. Sovyetler Birliği kendi askerlerinin etkili savunma ve saldırı teknikleri konusunda eğitilmesi için modern bir sistem geliştirme arayışına girdi. Bu süreçte eski Rus güreşi, borba ve judo başta olmak üzere farklı dövüş tekniklerinin birleştirilmesiyle sambo ortaya çıkmıştı. Sambo'nun ilk temelleri Sovyet subayı Viktor Spiridonov tarafından atılmıştı. Spiridonov hem bir dövüş sanatı hem de bir askeri eğitim aracı olarak kullanılabilecek bir sistem geliştirmeyi hedeflemiş, Sambo'yu hem askeri eğitim hem de günlük hayatta kendini savunmak için hızlı ve etkili bir sistem olarak tasarlamıştı. Sambo, Sovyetler Birliği'ndeki sporcu ve askeri eğitim programlarının bir parçası haline geldiği 1950'lerde bir spor olarak da yaygınlaşmaya başladı. 1968 yılında Moskova'da düzenlenen ilk Sambo Dünya Şampiyonası Sambo'nun uluslararası arenada kabul görmesini sağladı. Sambo'nun doğasında rakibi kontrollü bir şekilde yere almak ve ardından rakibi boğma ya da eklem kilitleriyle pes ettirmek var. Aynı şekilde MMA'de de mücadeleyi domine etmenin en önemli yollarından birisi rakibi yere alıp orada baskı kurmak. İşte bu yüzden Khabib, Fedor ve Islam Makhachev gibi efsaneler sambo altyapısı sayesinde MMA'de rakipsiz hale geldiler. Dünyada MMA henüz yaygınlaşmamışken onların yaptığı sambo antrenmanları MMA için resmen bir hazırlık oldu ve çok önceden rakiplerinden bir adım öne geçmişlerdi.
Yaptığımız içerikleri beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca sırada hangi videoyu görmek istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kafkasya sert iklimi, yüksek rakımı ve engebeli coğrafyasıyla sporcular için eşsiz bir antrenman sahası. Bu bölgenin doğal yapısı burada çalışan sporcuların sadece fiziksel değil, mental olarak da gelişmelerine imkan tanıyor. Yüksek rakımın en büyük avantajlarından biri insan vücudunu düşük oksijen seviyelerine uyum sağlamaya zorlamasıdır. Kafkasya'nın 1000 ila 5000 metre arasında değişen yüksekliklerinde antrenman yapan sporcular vücutlarını oksijen yetersizliğine karşı daha verimli çalışmaya adapte ediyorlar. Kandaki kırmızı hücre sayısı artıyor, oksijen taşıma kapasitesi yükseliyor ve buna bağlı olarak sporcuların kondisyon seviyeleri belirgin şekilde gelişim gösteriyor. Bu adaptasyon sayesinde deniz seviyesine döndüklerinde çok daha az yorgun hissediyorlar ve uzun süre yüksek performans sergileyebiliyorlar. Aslında Kafkasya'nın yüksek rakımları ve zorlayıcı doğa koşulları burayı sadece bir antrenman sahası değil, aynı zamanda bir dayanıklılık testine çeviriyor. Burada çalışan sporcular fiziksel kapasitelerinin sınırlarını zorladıkları gibi doğanın sunduğu sert koşullarla başa çıkmayı öğrenerek mental olarak da güçleniyorlar. Bu noktaya kadar bütün altyapı hazırdı. İhtiyaç olan tek şey birinin öncü olarak UFC'ye giden kapıları açmasıydı. O isim Abdulmanap önderliğindeki Khabib Nurmagomedov olacaktı. 2010 yılına kadar UFC Amerikalı ve Brezilyalı dövüşçülerle sınırlı kalmış, henüz Avrupa'ya açılmamıştı. Khabib'in UFC'ye adım atması yalnızca kendi kariyeri için değil, tüm Kafkas dövüşçüler için bir dönüm noktası oldu. UFC o dönemde Rusya ve Kafkasya'daki dövüş sporları kültürüne yeterince ilgi göstermemişti. Fakat Khabib'in gelmesiyle birlikte bu durum hızla değişti.
В сентябре ты рассказал нам, что собираешься подписать контракт с UFC, и это действительно произошло.
At that time, it was almost impossible sign from Russia. When they signed me, it was 11 years no fighters from Russia in UFC. Not many people believe us. When I see how father believe me, how really want this, this is giving me like crazy energy.
2012'de UFC'deki ilk dövüşüne çıkan Khabib rakibini domine ederek galibiyet serisine başlamıştı. Oktagon içerisindeki baskın güreş stili, rakiplerini boğucu bir şekilde kontrol etmesi ve pes ettirmeye yönelik kusursuz oyun planı onun farklı bir dövüşçü olduğunu gösterdi. UFC'nin o zamana kadar alışık olduğu BJJ ve Amerikan güreşi temelli dövüş tarzlarından farklı olarak Khabib Sambo, Judo ve Dağıstan güreşini mükemmel bir şekilde harmanlayarak benzersiz bir stil ortaya koydu. Zamanla Khabib'in başarıları UFC'nin gözlerini Kafkasya'ya çevirmesine sebep oldu.
If you're a kid and you're growing up in that region, now you know, oh, I can follow that same path.
I can do MMA, right? It doesn't have to just be wrestling or
Yeah.
Onun yenilmezlik serisi uzadıkça özellikle Dağıstan ve Çeçenistan'dan birçok genç dövüşçü UFC'ye katılmaya başladı. Khabib her galibiyetinde bölgesinin kültürünü ve disiplin anlayışını dünyaya tanıttı. O sadece bir dövüşçü değil, aynı zamanda bir ekolün lideri olmuştu. Khabib'in kariyeri boyunca babası Abdulmanap'ın etkisi büyüktü. Abdulmanap Kafkasya'da doğmuş, buranın zor iklim şartlarında büyümüş, Sovyet spor okullarında yetişmiş ve Rus ordusunda sambo öğrenmiş bir isimdi. Aslında videoda buraya kadar anlattığımız tüm unsurlar onun kişiliğinde ve antrenörlüğünde somutlaşmıştı. Abdulmanap Sovyet sisteminde yetişen en başarılı sporculardan biri olmasına rağmen batıdaki dövüş sporlarının getirdiği popülariteden uzak kalmıştı. Ancak öğrendiklerini Kafkasya'daki genç nesillere aktarmaya karar verdi ve bu süreçte sambo, judo ve güreş gibi disiplinleri harmanlayarak modern MMA için benzersiz bir temel oluşturdu. Onun yetiştirdiği dövüşçüler Kafkasya'nın sert doğasında büyümüş, zorlu hayat koşullarıyla pişmiş ve disiplinli bir asker eğitimden geçmişti. Khabib ve babasının açtığı kapıdan Islam Makhachev, Umar Nurmagomedov, Movsar Evloev ve Magomed Ankalaev gibi birçok önemli isim daha geçecekti. Khabib'in bu başarısı sadece Dağıstanlı dövüşçüleri değil, Kafkasya bölgesindeki bütün dövüşçüleri görünür kıldı ve onlara da kolayca UFC'ye girme şansı sağladı. Dağıstan'dan sonra Gürcistan'dan da UFC şampiyonları çıktı ve belki de sıra Azerbaycan'da.
And we thought when we saw Khabib, right, that was the complete version of a Russian fighter.
Mm-hmm.
Then you see Islam, and he possesses all those same skills with the striking.
With striking.
So what about the next one?
Yeah.
What about the next one?
Yeah.
Because there's going to be another one. They're just getting better and better.
And